Size omurga kasları ve omurganızı çevreleyen, koruyan, omurga kasları ile beraber çalışan gövde, yan, karın kasları için egzersizler göstereceğiz. Bunları uzun süre yaparak omurganızı güçlü tutabilirsiniz, koruyabilirsiniz omurganızı ve teorik olarak omurga ağrıları azaltılabilir. Biz hastalarımızın omurga ağrılarını tedavi ettikten sonra omurga ağrılarının tekrarlamaması için önerdiğimiz egzersizlerden birkaçını burada göstereceğiz size. Önce bir karın egzersizi, dönme ile beraber karın egzersizi yapacağız. Kolları bacakların bir tarafını yukarı kalkarken ondan sonra diğer tarafa doğru götürerek hem gövdeyi döndüren e, karın kasları ve onunla beraber omurgayı tespit eden kasları çalıştırmış oluyorsunuz. Bir sonraki egzersiz kalça kasları ile beraber arka bacak, arka uyluk ve omurga kaslarını çalıştırıyor. Kalçayı kaldırıp köprü yaptıktan sonra evet, bu pozisyonda tutmaya çalışarak bacağınızı indirip diğerini kaldırıp yavaş bir şekilde, kontrollü bir şekilde indirip devam edersiniz. Evet, çok iyi. Bir sonraki egzersizimiz omurgayı yana doğru büken kasları ve onunla beraber kalçayı, bacağı yana doğru açan kasları çalıştıran egzersizler olacak. Bunlar için yan yatıp bacak ve gövde aynı hizada olduktan sonra dizlerinizi doksan derece büküp dirsek üzerinde gövdenizi destekledikten sonra yukarı doğru gövdeyi kaldırıp iki üç saniye tuttuktan sonra yavaş aşağı inip tekrar yukarı kaldırırsınız. Evet, bu egzersizi kontrollü yapıp evet. Evet, harika. Diğer taraf için de tekrarlamanız lazım bu egzersizi. Bir sonraki egzersiz yüzüstü yattıktan sonra omurgayı kürek kısmı, sırt, bel kasları, omurga kasları çalıştıran, omurgayı çukur yapan kaslar, kalça kasları ve arka uyluk kaslarını çalıştıran egzersiz. Burada omuzları yukarı kaldırıp, evet, omurgayı çukur yaptıktan sonra dizleri ve bacakları da yukarı kaldırıp birkaç saniye, iki üç saniye bekledikten sonra yavaş Aşağı indikten sonra tekrar yukarı doğru omuzlar, sırt, bel çukur olması lazım. Kalça ve bacaklarınızda kasılma hissedeceksiniz. Tekrar yavaş aşağı doğru indirdikten sonra tekrarlamanız lazım. Evet, yapmanız gereken son egzersiz için emekleme pozisyonuna gelmeniz lazım. Gövdeniz mümkünse yere paralel şekilde duracak. Evet, başınız da aynı düzlemde, gövdeyle aynı düzlemde olacak. Çok aşağıda olmayacak, çok yukarıda olmayacak. Önce sağ kolu ileri doğru uzatıp yere paralel tuttuktan sonra gövdenizi hareket ettirmeden bacağınızı, sol bacağınızı uzatıp iki üç saniye bekledikten sonra gövdenin tüm vücudunuzu hareketsiz tutmaya çalışarak bekledikten sonra yavaşça indirip sonra diğer kol ve bacağı kaldırıp mümkün olduğu kadar vücudunuzun, kalçanızın sallanmasına izin vermeyin. Birkaç saniye bekledikten sonra aşağı inip diğer tarafla devam etmeniz gerekir. Burada size gösterdiğimiz egzersizleri her gün, her egzersizi bir kere, her egzersizin zorluk derecesine göre on beş ila otuz tekrar arasında yapmanız gerekir. Bu şekilde kısa zaman ayırmış olursunuz egzersizlere. Aynı kasları her gün çalıştırabilirsiniz. Ancak her gün çalışmasına rağmen çok yorucu olmaz egzersiz programınız. İlk önce zorlandığınız ve az sayıda yaptığınız egzersizler olacaktır. Bunlar zamanla kaslar kuvvetlendikten sonra ve egzersizleri öğrendikten sonra sayı artacak ve kolaylıkla on beşin üstüne çıkacaksınız. Teşekkür ederim Elif.